Onlar İmralı'ya, biz Samsun'a. Onlar İngiliz zırhlısına, biz Bandırma vapuruna. Onlar Öcalan'ın kapısına, biz atanın yoluna. Onlar riyaya, biz vefaya. Onlar saraya, biz meclise. Onlar izmihlale, biz istiklale. Ve unutulmasın, o yüzden hepsi bir, biz tekiz. Hepsi biz, biz Türk milletiyiz. Yetti artık, yetti, yetti artık, kendinize gelin. Yanlış yoldasınız ve kendinizi düzeltin. İnsan biraz ar eder, ar. Tavizleri kürsülerden veriyorsunuz, raconları köşe yazılarından kesiyorsunuz. İhanetin zaman aşımı yoktur. İhanetin zaman aşımı yoktur. İhanetin zaman aşımı yoktur.